İlhama bir hoş geldiniz.
Evet, bugün ne yapacağız Elif Asya?
Uçurtma uçuracağız.
Evet, çok güzel. Neyle gideceğiz uçurtma uçurtmaya?
Bulutlara.
Evet, bulutları uçurtmamız çıkacak. Motorla mı gideceğiz? Hadi bakalım, kaskını tak o zaman.
Gideceğiz.
Annen kaskını giydirsin. Şöyle açalım camını. Dikkat edeceğiz değil mi motor kullanırken?
Tamam.
Okey yap bakalım.
Okey.
Pilotumuz hazır. Gidiyoruz. Bay bay yap.
Bay bay.
Konuş bakalım.
Uçurtmamızı aldık.
Uçurtmadığımızı aldık.
Şimdi uçuracağız.
Şimdi uçuracağız.
Merhaba Elif Asya, nasılsın? Çak bakalım. Uçurtmamızı mı uçuracağız? Annemiz uçurtmamızı açıyor şimdi. Aha, düştü. Ne düştü kızım?
Düştü. Ne düştü?
Ne düşmüş oradan?
Ne düşmüş oradan? Ne düşmüş?
Evet. Uçurtmamız neliymiş? Ne simgesi var? Ne resmi varmış? Gülen yüz.
Gülen yüz.
Çok güzel. Elif Asya, beğendin mi uçurtmanı?
Ne yedin?
Hadi bakalım şimdi uçurtmaya çalışalım, tamam mı? Uçacak mı bakalım? Rüzgarımız iyi gibi ama deneyeceğiz, göreceğiz. Beğendin mi?
Ay, yedin.
Merhaba, biz şimdi uçurtmamızı uçuracağız Elif kızımla beraber. Başlayalım mı kızım? Sen tutacaksın, ben çekeceğim, tamam mı? Hadi gel bakalım.
Güzel yok, başaramadık.
Neyi başaramadın?
Başaramadım.
Sahile gidiyoruz de.
Uçurtmayı mı uçuramadın?
Uçuramadım. Sahili yok.
Eşo.
İpimiz koptu.
İpimiz koptu.
Eve mi gidiyoruz?
Gidiyoruz. Evde uçurtma uçuracağız.